Donald Trump başkan seçildi. Ummadıkları bir şok yaşayan demokratlar sokaklara döküldü. Gece birçok kentte Trump protestoları vardı. Burası Trump'ın memleketi ve zafer konuşmasını yaptığı New York. Manhattan'da Trump Tower'a yürüyen protestocular "Trump benim başkanım değil" diye slogan attı.
Donald Trump, go away! Racist, sexist, anti-racist, anti-gay! Donald Trump!
Protesto eylemi sırasında küçük çaplı bir arbede de yaşandı. Başkent Washington'da göstericilerin toplandığı nokta Beyaz Saray'ın önü oldu. Clinton destekçileri Trump'ın seçilmesine tepki gösterdi. Texas eyaletinin Dallas kentinde, Chicago'da, Oakland'da ve Los Angeles'ta da protesto gösterileri vardı. Los Angeles'ta çoğunlukla Latin kökenliler yürüdü. Protestolar sınırları aştı, başka ülkelere de taştı. İngiltere'nin başkenti Londra ile Filipinlerin başkenti Manila'da da tepki vardı.